Ferhat pasını Halil'e, Halil, Halil içeri doğru çevirdi. Arka direkte bir şut, top ağlarda gol! Top ağlara gidiyor. Gol geldi, İskenderunspor bir sıfır öne geçiyor. İskenderunspor bir sıfır öne geçiyor. Dakika yirmi üç tamamlanmak üzereydi gol geldiğinde. Demiştim size, işte bu pozisyon arka direkte tamamlayan isim. İçeri doğru orta. Kimse vuramadı. Karambol savunma uzaklaştırmaya çalışıyor orada. İshak şimdi topla buluşan isim, verdi pasını Kubilay'a. Kubilay'ın ortası, bir kafa, top ağlarda gol! Atabey attı. Atabey attı. Maçta skora denge geliyor. Atabey'in attığı golle durum bir bir oluyor Batman'da. Atabey hemen yanında Samet, ardından Mert geliyor oraya. Ara pası düşüncesi Atabey. Tehlikeli olabilecek bir pozisyon. Omar İmeri. Dakika elli. Harika bir şut. Top ağlara gidiyor. Batman Petrol Spor bir sıfır geriden gelip iki bir öne geçiyor. Ceza sahası içine doğru orta. Bir kafa savunmadan pozisyon sürüyor. Bir şut olmadı. İkinci pozisyon ve top ağlarda gol. Sana yansıyor. Bu arada yardımcısıyla diyalog halinde hakem Yunus Emre Kaçar. Pas. Semih ceza sahası içinde müsait pozisyon. Gol şansı. Bir şut, top ağlarda. dört oldu. Dördüncü gol geliyor. Kubilay'ın attığı gol. Dördüncü gol. Savunma karşılıyor. Ardından Yalçın topu biraz olsun uzaklaştırmayı başardı. Saruhan çekti önüne. Saruhan vurdu, top direğe de çarparak dışarı gidiyor. Ve maçta son düdük geliyor. bir sıfır geriden gelerek İskenderunspor karşısında maçtan dört bir galip ayrılıyor.